Evet. Geçen dersimizde noktanın analitiğiyle başlamıştık. Şimdi üçgenin ağırlık merkezi analitikle alakası. Şimdi G ağırlık merkezi verilmişse ve A köşegenin koordinat sistemindeki noktalarını C aynı şekilde, B aynı şekilde verilmişse G ağırlık merkezi şu şekilde bulunur. Bakın şimdi x1 artı x2 artı x3 bölü 3. Bunlar absislerin toplamı bölü 3. Ordinatların toplamı y1 artı y2 artı y3 bölü 3. G ağırlık merkezi bu şekilde bulunur. Burada gösterelim hemen. ABC üçgenin köşegenleri verilmiş. Köşegen noktaları verilmiş. Köşelerinin noktaları verilmiş arkadaşlar. Şimdi ağırlık merkezi. Ağırlık merkezi şu şekilde gösterilir. Bakın x1 artı x1 1, x2 2, x3 0 bölü ne arkadaşlar? 3. Evet, bu apsisi, ağırlık merkezinin apsisi. Peki ordinatı 3 artı 0 artı 3 bölü 3. Evet. İşte ağırlık merkezi bu şekilde bunu. Hemen ağırlık merkezinin noktalarını bulalım. 1 artı 2 3. 3 bölü 3'ten 1 geldi buradan. 3 artı 3 6. 6 bölü 3'ten 2 geldi. Evet. G ağırlık merkezinin noktaları 1'e 2'ymiş. Bakın ağırlık merkezi bu şekilde bulunur. Analitik geometride. Üçgenin alanı da bulunabilir. Köşe noktaları belli ise arkadaşlar üçgenin alanı da bulunabilir. Bu düz çizgilerle gösterdiğimiz aslında arkadaşlar determinant. Normalde determinant zaten müfredattan kaldırılmış ama biz bu basit zaten çok basit bir mantık. Bunu bilelim biz. Determinant tan yapılır. Şimdi üçgenin alanı şu şekilde bulunur. Eğer köşe noktaları belli ise 1 bölü 2 çarpı diyoruz. İki düz çizgimizi bu şekilde çiziyoruz. Sonra şu noktaları sırayla yazıyoruz. X1, Y1, x2, Y2, x3, Y3. Daha sonra arkadaşlar başa yazdığın x1, y1'i tekrar alt tarafa yazıyorsun. Sonra yapman gereken şu artı gruplarını çarpmak. Sonra şu şekilde çapraz çarpıyoruz. Eksi grupları çarpıyoruz. Bunu bir örnek üzerinden anlatalım. Daha iyi anlaşılır. Evet.
Şöyle. Mesela arkadaşlar alanı istiyor. Alan şuna eşittir. Eşittir 1 bölü 2 diyoruz. Hemen şöyle düz çizgilerimiz. 3 bölü 5'e 0. Bakın. Bu noktalar A noktası 3 bölü 5'e 0. Sonra B noktası eksi 3 bölü 5'e 0. Sonra 1'e 10. Daha sonra ne yapıyorduk? Şunu tekrar alt tarafa yazıyoruz. 3 bölü 5'e arkadaşlar ne? 0. Evet, bunu yaptıktan sonra bu tarafı çapraz çarpıyoruz. Bunlar eksili grup. Çapraz, eksi, çapraz, eksi. Daha sonra şunları çapraz çarpıyoruz. Bunlar da artılı grup, çapraz çarpıyoruz. Şu demek aslında. Şimdi 1 bölü 2 eşittir. Parantez açıyoruz. 3 bölü 5 çarpı 0, 0. Eksi 3 bölü 5 çarpı, bakın eksi 3 bölü 5, eksi 3 bölü 5 çarpı artılı gruplar bunlar 10. Artı 1 çarpı 0. 1 çarpı 0. Bunu bitirdik mi? Evet. Sonra ne yapıyoruz? Eksili gruplara geçiyoruz. Artılı gruplar tamam. Eksili grupların başında eksi olmak şartıyla bir parantez daha açalım bu şekilde. Başında eksi olmak şartıyla. Şimdi 0 ile eksi 3 bölü 5'i çarptığımızda 0. 0 ile 1'i çarptığımızda 0. 10 ile 3 bölü 5'i çarptığımızda 3 çarpı 10 bölü, evet, 3 çarpı 10 bölü 5. He, tamam, büyük parantezimizi kapatalım. Şimdi artılı gruplarda sonuç ne çıktı? 5 ile 10'u sadeleştirirsek 1 çarpı 0 zaten burası 0. 2 eksi 6 oldu. Eksi. Bu ne oldu şimdi? 0, 0 önünde eksi var çünkü eksili gruplar. 3 bölü 5 ile 10'u çarpsak 6 olur. Fakat önünde eksi var arkadaşlar. Evet. Şöyle yapıyoruz. Bölü 2. Bakın şurayı. Bu da ne oldu arkadaşlar? Tabii bunlar mutlak değer içinde olacak daima çünkü. Eksi 6 eksi 6 daha ne yapar? Eksi 12 yapar mutlak değer içinde. Bölü ne? Bölü arkadaşlar 2. Mutlak değer içinde olduğu için 12 olarak alıyoruz. Bölü 2 eşittir 6 birim kare yapar.
Bakın baştan anlatayım. Şimdi mutlak değer, tabi dışında mutlak değer var arkadaşlar. Bunu da unutmayalım. Çünkü alan eksili çıkmaz biliyorsunuz. Alan artı olarak alacağız. 3 bölü 5'e 0, eksi 3 bölü 5'e 0, 1'e 10. Bak bu noktaları yerleştiriyoruz. Şu noktaları yerleştiriyoruz. Başa 3'e 3 bölü 5'e 0 yazdım. Eksi 3 bölü 5'e 0, 1'e 10. Tekrar baştakini alta yazıyoruz. Daha sonra çapraz çarpıyoruz. Önce artılar çarptık. Artı başta artı olacak. Çarptım 0, çarptım 6, çarptım 1 ile 0 çarptım 0. Sonra eksili grupların başında tabii eksili gruplar olduğu için başına eksi yazdım. Parantez açtım. 0. Şununla şunu çarptım. Arkadaşlar pardon şöyle. Eksili gruplar 0. Şu da 0 olur. 3 bölü 5 ile 10'u çarptım. Evet, sonuç eksi 12 mutlak değer içinde olduğu için 12 bölü 2'den 6 birim kare elde etmiş olduk. Gel gelelim arkadaşlar doğrunun analitiğine. Noktanın analitiği bu şekilde bitmiş oldu. Doğrunun analitiği gençler. Önce bir, grafikten doğru denklemi elde etme. Yani grafiği verilen doğrunun denklemini bulalım. Doğru denklemi şu. Eğer şurası belli ise, A noktası belli ise, B noktası belli ise bu doğrunun denklemi A çarpı X artı B çarpı Y eşittir A çarpı B. Bakın şuraya şimdi. Formülden geçeceğiz. O zaman A çarpı X diyeceğiz. Yani şurası. A pardon 5 olarak verilmiş. Çarpı X diyeceğiz. Artı B 3 olarak verilmiş. Çarpı Y diyeceğiz. Eşittir A çarpı B 5 çarpı 3'ten 15. O zaman 5x artı 3y eşittir 15 olarak buluruz arkadaşlar. Bakın bu kısa yolu. Doğru denklemi bu A ve B. AX artı B'ye eşittir A çarpı B diyoruz. Hemen şuraya bakalım o zaman. Yine A kaç olarak verilmiş? 3. X'i yapıştırıyoruz. B kaç olarak verilmiş? Eksi 1. Çarpı ne yapacağız? Y. Eşittir ne?
A çarpı B, yani 3 çarpı eksi 1'den eksi 3. 3x eksi y eşittir eksi 3. İşte bu şekilde yapıyoruz. Ya da arkadaşlar diğer bir şekilde şöyle yapabilirsiniz. Hemen onu da söyleyeyim. Diyelim ki bu formülü unuttunuz. Şunu yapın. Şunu yapın. Arkadaşlar. X bölü x'i ne kesmiş? B. Artı y bölü y'yi ne kesmiş? A. Bunu kime eşitleyeceğiz? 1. Aslında bu arkadaşlar denklemimiz. Peki bu denkleme bakalım. X'i ne kesmiş? 3. Tabii şöyle yapayım. Görün diye. Heh. X'i hangi nokta kesmiş? 3'ü. 3 noktası kesmiş. Artı. Y'yi hangi nokta kesmiş? 5. Eşittir 1. Evet. Bunu düzenlersek bunu 5 ile, bunu da 3 ile. 5x artı 3y geldi. Payda da 15 geldi. 15'i diğer tarafa attım. Al. İşte aynı denklem. Ya böyle yaparsınız ama bunu unutmayın. Bak şu denklemi unutmayın. Şu teorem bizim için. Ya böyle yaparsınız ya da az önce verdiğim teoremden yaparsınız. Sıkıntı olmaz. Evet. Grafiği verilmişse doğru denklemi nasıl bulunur öğrendik. Şimdi arkadaşlar şöyle orijinden geçiyorsa nasıl yapacağız arkadaşlar? Bakın. Bak 1 1'e gitmiş. 1 1'e gitmiş. Burada gençler eğim denen kavramdan biraz bahsedeyim. Sonra eğimi tekrar ele alırım. Eğim şu arkadaşlar. Burada bir dik üçgen var hatırlarsanız. Evet, şurası bir dik üçgen. Şurası bir birim, şurası da bir birim. Bunun eğimi aslında tanjant. Tanjantı gördük trigonometride. Buna alfa diyelim. Tanjant alfa aslında eğime eşit. Eğim m ile gösterilir. M ile gösterilir. Bahsedelim. Eğim m ile göster. O zaman m neye eşittir? 1 bölü 1. Yani tanjant neye eşittir? 1 bölü 1'den 1. O zaman eğimi 1.
Orijinden geçen denklemler mx, yani y eşittir mx'tir. Orijinden dediğim şu noktadan, başlangıç noktasından geçen doğruların denklemi y eşittir mx. M dediğim şeyi eğim arkadaşlar. Ben burada eğimi kaç buldum? 1. O zaman y eşittir ne doğrusu bu? X doğrusu. İşte böyle. Bakın şuraya hemen şuna bakalım. Arkadaşlar eğer doğru sağa yatıksa eğim pozitiftir. Bakın doğru sağa yatıksa eğim pozitiftir. Yani 1. Eğer ki eğim doğru sola yatıksa eğim negatiftir. Bakın sola yatık. O zaman eğimi kesinlikle eksidir diyeceğiz. Şuradaki dik üçgene bakın. Bak şuradaki dik üçgende önce tanjantı bulalım. Yani şu işte şu açıya göre tanjantı bulacağız. Bakın şu açıya göre. Alfa diyelim şuraya. Tanjant burası ne? 1 birim. Burası ne? 3 birim. Tanjant alfa neye eşittir burada? 1 bölü 3'e. Eğim sola yatık olduğu için eksi 1 bölü 3'e aslında tanjant alfa eksi 1 bölü 3'e eşit. O zaman eğim de eksi 1 bölü 3'tür. Çünkü tanjanta eşittir eğim. O halde hemen yapalım şunu. Y eşittir orijinden geçtiği için mx. Evet. M'i buldum mu? Evet buldum. Ne? Eksi 1 bölü 3 çarpı x. İşte bu da orijinden geçen doğrunun denklemi. Orijinden geçen doğrunun denklemi bu şekilde gösterir. Eğimle tanjantı söyledim. Tanjant eğime eşit arkadaşlar. Şimdi neden hocam sola yatıksa eğim eksi oluyor? Çünkü arkadaşlar bakın şu şekilde pozitif diyoruz. Geniş açı, yani şuradan aldığımda açımız aslında bu. Açı geniş açı arkadaşlar. Yani kaçıncı bölgeye düşüyor? İkinci bölgeye düşüyor. İkinci bölgede tanjant eksi mi artı mı? Eksi. O yüzden arkadaşlar eksi 1 bölü 3 çıkacak. Tanjant alfa, yani şurası. Çünkü burası 180 eksi alfaya denktir. Aslında şurası. O da ikinci bölgeye düştüğü için eksi 1 bölü 3. Ama artık şöyle yapın. Sola yatıksa eksi, sağa yatıksa eğim artı diyeceğiz.
Bunu bu şekilde öğrenmiş olduk. Şimdi şuraya bakalım. Evet. Şuna bir bakalım gençler. 5. sayfamıza geldik. Doğru denkleminden grafik elde etme. Bu kez doğru denklemi verilmiş, grafiğini elde edeceğiz. İlkinde grafiği verilmişti. Doğru denklemini elde ettik. Şimdi grafiği verilmemiş arkadaşlar. Doğru denklemi verilmiş. Biz grafiğini çizeceğiz. Evet, şuraya bakalım. Değerler. Önce x0 için diyoruz. Y'yi buluyoruz. Yani x yerine 0 yaz. 0. Eksi 4y eşittir 8. Y eşittir ne oldu? Eksi 2. Bakın x0 için y kaç çıktı? Eksi 2. Y0 için bakacağız olaya. Y bak buraya 0 yaz. X eksi 0 olur. Eşittir ne? 8. X burada neye eşittir? 8. Sonra ne yapıyoruz? Denklemi, ya pardon, grafiğimizi çiziyoruz. Grafiği çiziyoruz. Y nereye denk gelmiş? Eksi 2. Peki x neye nereden kesiyormuş? X doğru x'i 8'de kesiyormuş. Bu x ekseni, bu da y ekseni. İşte arkadaşlar doğru 8'i ve eksi 2'yi kesiyor. O zaman doğrumuz bu şekildedir. Bakın nasıl bulduk? Eğer bir denklem verilmişse x0 için y bulunur, y0 için x bulunur. Daha sonra doğruların kestiği y noktası A, x noktası B, oradan geçip çiziyorsunuz. Buraya bakalım. X0 için y'yi eksi 2 bulduk. O zaman y'yi eksi 2 de kesecek. Y0 için x'i 8 bulduk. O zaman x'i de 8'de kesecek. Bu doğru. İşte doğru bu şekilde geçiyor. Orijinden geçen doğrunun grafiğine bakalım. Orijinden geçen doğrunun grafiği. Az önce yapmıştık zaten. Böyle arkadaşlar. Y eşittir mx şeklindeki doğrular nereden geçecek? Orijinden geçecek. Evet. Şimdi örnek üzerinden bakalım olaya. Mesela bakın. Şöyle bir bakın. 5y'yi bu tarafa atın. 5y. Neye eşittir? 3x'i. 5y'yi yalnız bırakın. Y neye eşit? Yani y'yi yalnız bırakın. Her iki tarafı 5'e bölsek y neye eşittir? 3 bölü 5 x. Çok güzel. O zaman bu neyi hatırlatıyor size? Y eşittir mx'i hatırlatıyor. M 3 bölü 5'e eşit. Peki m eğimdi. Grafiği ne hocam?
Böyle tip denklemlerin grafiği orijinden geçiyor. Sola yatık mı, sağa yatık mı diyoruz? Pozitif olduğu için sola yatık. O zaman şöyle bir şey düşünün. Evet. O zaman arkadaşlar yani 3 bölü 5 olacağı için tanjant, o zaman şurası 3, yani şu y kısmı 3'e denk geliyor. X kısmı kime denk geliyor? 5'e denk geliyor. İşte bakın bu şekilde olur. Doğrunun grafiği bu şekilde çizmiş olduk. Şimdi eğimden bahsedelim biraz. Arkadaşlar eğimden biraz bahsedelim. Az önce dediğim gibi tanjant eğime eşittir. Burada <clears throat> eğim farklı türlerden bulunur. Eğer doğrunun denklemi verilmişse ve eğimi soruyorsa y'yi yalnız bırakın, x'in katsayısı sizin için eğim oluyor. Yani bakın denklem verilmiş. O zaman y'yi yalnız bırakalım. Sadece y'yi bu tarafta bırakırsak, bunu da bu tarafa atarsak eksi olarak eksi 2x, 5'i diğer tarafa atarsak eksi 5. Her tarafı 3'e bölsek, çünkü amaç ne? Y'yi yalnız bırakmak. Her tarafı 3'e bölelim. Bunlar gider. Y eşittir eksi 2 bölü 3 x eksi 5 bölü 3. Şimdi bu taraf sabit. Sabit terim bizi ilgilendirmiyor. X'in katsayısı bizim için önemli. Çünkü y yalnızken, bak y sade iken, yalnızken, yani katsayısı 1 iken, x'in katsayısı benim için ne oluyor? Eğim oluyor. O zaman bu denklemin eğimi neye eşitmiş? Eksi 2 bölü 3'e eşitmiş. Bunu unutmayın. Birinci kural bu. Eğimi nasıl bulabiliriz? Eğer doğrunun denklemi verilmişse y'yi yalnız bırakın. X'in katsayısı sizin için eğim arkadaşlar. Y'yi yalnız bıraktık. X'in katsayısı ne oldu? Eksi 2 bölü 3. O zaman bu doğrunun eğimi eksi 2 bölü 3. Peki bir diğer soruya bakalım. Hemen şuna bakalım. Hemen y'yi yalnız bırakın. 2y eşittir ne olur? Eksi 3 bu tarafa geçsin. 3x. Y'yi yalnız bırak. Daha y yalnız değil. Her iki tarafı 2'ye bölsek y eşittir 3 bölü 2x oldu. Bakın x'in. Y yalnız mı şu an? Evet. X'in katsayısı benim için ne oluyor? Eğim oluyor. Eğim 3 bölü 2'ymiş. Evet gençler.
Bugünkü dersimiz bu kadar arkadaşlar. Eğime devam edeceğiz. Gelecek hafta eğime devam edeceğiz. Ondan sonraki hafta bir soru çözümü falan koyacağım arkadaşlar. Canlı ders kısmına soru çözeriz analitikle alakalı. Eğim daha bitmedi tabii arkadaşlar. Bu sadece birinci kuralıydı. Doğru denklemi verilmişse eğimi nasıl bulunur? Onu verdim.